Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Armory Pass güncellemesinden tam tamına 2 ay geçti ve bununla birlikte 2 ay sonunda hala da Armory Pass alıp kasılıp kar elde edilir mi? Bunlardan bahsedeceğiz. Avantajları neler, dezavantajları neler, bunlardan bahsedeceğiz. Çünkü ben ilk ay içerisinde özellikle fazla bir şekilde kastım ve çok da büyük bir miktarda kar ettiğimi düşünüyorum. Eğer ilginizi çekerse Armory Pass'tan ne kadar para kazandığım tarzında bir tane farklı video yaparım. Fakat görmüş olduğunuz üzere öncelikle galeri kasasına geçelim ve Armory Pass sistemini anlatalım. Armory Pass bilmiş olduğunuz üzere oynadıkça pasınızın yıldızlarını dolduruyordunuz ve bir pas başına, yani bir bilet başına toplamda 40 tane yıldız alabiliyordunuz. 40 yıldız ortalama olarak 20 tane kasaya da denk geliyordu. Yani bir pass alarak tam tamına 20 tane kasa alabiliyorsunuz ve aynı anda 5 tane pass kastınız için de tek seferde 5'er 10'ar adet yıldız kazanabiliyorsunuz. Tek rekabetçi maçtan ortalama olarak. Güzel bir yöntem, özellikle oyunu aktif oynayan arkadaşlar için güzel bir yöntem olarak duruyor. Fakat durum nedir? Durumlar nasıl? Ne yapılmalı? Birazcık da bundan bahsedelim ve güncel durum ne? Bilmiş olduğunuz üzere en basit kasma yöntemi aslında şuydu. Armory Pass 15.99, yani 16 dolarlık bir ücreti var. Ve en basit benim yaptığım dönemde yaklaşık olarak pas başına 5 dolar kar bırakan sistem galeri kasası almaktı. Galeri kasasını almanın da sistemi basitti. İşte buradan 1.20 dolar civarlarındaydı benim yaptığım dönemde. Şimdi 0.97'lere kadar düşmüş tabii ki de. Alıyordum 5 tane PES. Rekabetçi arkadaşlarla goy goy gır gır şamata yaparken kasıyordum. Ve yaklaşık olarak 15-16 adet kasa alırdım ve kalanlarıyla da yıldızlarla charm açardım. Onları da genellikle video yapardım zaten. Ve görmüş olduğunuz üzere 20 tane kasa aldığımız senaryoda 0.97'den sattığımız zaman bizlere toplamda 19.4 dolar yapıyor. Ve bunu diyeceksiniz ki aa ne güzel 4.5 dolar kar. Ama aynı malum ülkemizde olduğu gibi birileri aç, birileri vergi istiyor. Ben istemiyorum. Başkaları istiyor. Ben istemiyorum. Benim karnım tok. Benim cebim bol, benim karnım tok. Ama burada 19.4 dolarımızı, 19.40 dolarımızı 16.88 olarak alıyoruz. Gaben doymadın mı be? Doymadın mı ya? Ampullerin mi yanmıyor Gaben ya? Ampullerin mi yanmıyor? Yapma ya. Yapma ya. Neyse. 19.40 dolarlık bize geliyor 16.88. Yani bu da PES başına bize 89 centlik bir kar elde ediyor. İyi bir kar mı? Değil. Kağıt üstünde hala daha karlı mı dediğiniz zaman karlı. Çünkü 5 tanesini birden kastığınız zaman ve bu da yaklaşık olarak bir günde bitirebiliyorsunuz çok kolay bir şekilde. 0.89 yaptığım zaman 4.45 dolar yapıyor. Yani 5 PES'te bir tane PES'in çeyrek parasını çıkartıyorsunuz. Bunu hala da yapacak manyaklar var mı?
Elbette var. Bunu net bir şekilde emin olabilirsiniz. Ama o oyunu günde ben 5-10 oyun nasıl olsa Premier oynuyorum. Faceit değil de normal kompetitif oynuyorum. Ölüm maçı oynuyorum. Aktif oynuyorum. Arkadaşlarla gırgır şamata yapıyoruz. Bu arka planda durur, kasılır. Kasaları alırsınız, satarsınız. Ay sonunda 30 gün tabii ki de iş yapar gibi oynamayın. Ama günde 5 dolar para gelse size ekstradan cebinize kötü olmaz. Günde 4.45'ten 30 gün olarak almayalım. Hepinizin bir esi olsun. 4.45'i yanlışlıkla <laughs> şöyle yaptım. 20 gün oynamış olun. 89 dolar para yapıyor. Yani bir ay içerisinde 89 dolar çok büyük bir para mı? Değil ama neredeyse 34-35 falan oran vardır şu an dolarda. 3000 lira para yapıyor. Öğrenciyseniz sadece evde yaptığınız tek şey oyun oynamaksa neden olmasın? Nasıl olsa işiniz gücünüz yok. Okuldan eve ya da işten eve gidiyorsunuz. Ekstradan 3000 liraya hiçbir şey yok. Steam'de istediğiniz bir skin alırsınız. Giriş seviyesinde bir bıçak alırsınız. Ufak bir şey alırsınız. Hani ufak bir eldiven alırsınız. Ufak birkaç tane skin alırsınız. Kötü bir şey değil. Peki benim önerdiğim sistem aslında nasıl bir sistem? Benim önerdiğim sistem birazcık daha riske girmeniz gereken bir sistem. Çünkü charmların overpay'lerine acayip paralar dönebiliyor. Ve benim yerinizde olsam yapacağım şey şu olurdu. 5 tane pass'i birlikte kasardım. 14 ile 16 arasında kasa alırdım. Ve bunlar benim için garanti bir para elde ederdi. Yani 0.97 çarpı 15 yapardım ve vergisi düştükten sonra neredeyse bir PES parası çıkacak kadar hala da kalırdı. Geri kalan 5 kasa almaktansa giderdim 5 tane charm açardım. Ve bu charmların da hala da karlı olduğunu bilebiliyorsunuz zaten. Onlardan birazcık bahsedeceğim ama charmları nerede satabiliriz? İşte charm çıktı, overpay sistemi nedir falan filan diye merak edenleriniz de olabilir. Kanalda ben bunları daha önceden yayınladım. İki tane çok güzel, çok ayrıntılı videom var arkadaşlar. Charm rehberi, charm hakkında her şey ve charm satış rehberi diye iki tane rehberim var. Bunlara bakmanızı özellikle öneririm hala charmlar hakkında fikriniz yoksa. Bunun dışında charmlarda zaten sarı renkler, kırmızı renkler, mor renkler, yeşil renkler güzel tutuyor. Ama bir tane renk var ki biz bayılıyoruz ve bu da sarı renk. Sarı renk bilmiş olduğunuz üzere Skins Monkey'nin artık imza rengi oldu. Birazcık da benim imza bir rengim olmuş olabilir diye düşünüyorum. Skins Monkey bilmiş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi arkadaşlar. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda 5 dolara varan bir bonus elde edebiliyorsunuz. Bununla birlikte kalmadan gene LEGOCAN kodunu kullanarak %30 yerine 35'e varan bir yükleme bonusuna sahip olabiliyorsunuz. Ben genellikle Ethereum tarzında şeyleri tercih ediyorum yükleme yaparken, fakat siz kartla yükleme yapmak isterseniz de yapabilirsiniz. O da tamamen size bağlı. Onun dışında Türk milliyetçisi olan arkadaşlarım için Türk lirası ve Türkçe dil seçenekleri var. Bununla da birlikte kalmıyor. Hediyeler kısmına, yani freebies kısmına geldiğiniz zaman da günlük, haftalık, aylık olarak çekilişler var. Fakat bu haftaya özel Black Friday özel M4A1S Fade çekilişi yapılıyor. Ve yapmanız gereken tek şey buradan gelip bedava katılıma tıklamak ve her gün ekstradan 5 tane daha katılım bileti alabilirsiniz. Başka görevler yaparak katılım biletinizi daha bile yükseltebilirsiniz. Birazcık şans işi, daha önce ama çıkan takipçilerim oldu, onu da söyleyebilirim. Charm işleri nasıl işliyor? Şimdi Velev ki siz charm açtınız. Yani charm 3 yıldız. Yani bu da yaklaşık olarak bir adet charm açmanın 1.2 dolar civarına geldiğini düşünebilirsiniz. Çünkü bir yıldız yaklaşık olarak 0.40 cent olarak geçiyor. Ve kutularda 2 yıldız. Onlar da 0.97 cent. Yani onlar aslında kârda oluyor görmüş olduğunuz üzere. Fakat diyelim ki charm açtınız ve en kötüsü çıktı. 0.30'a kadar düşebilirsiniz. Evet, böyle bir ihtimaliniz var. Fakat özellikle özellikle normal sosis süslerinden açarsanız 0.60 centten daha aşağısına inemiyorsunuz ve bu çok aslında büyük bir avantaj. Çünkü sosislerde de normal mini silahlı olan charm setlerinde de çok güzel overpay alabilecek şeyler var. Özellikle düşüklerinde dahi var. Mesela buradaki acı sos, buradaki overpay alınabilecek şeylerden bir tanesi. Sonra devam ettiğimiz zaman tuzluk kafa, minik saz, bunların hepsine overpay alabilirsiniz düzgün gelirse. Devam edelim, süs yanık eller overpay alabilirsiniz. Pop Santa overpay alabilirsiniz. Burada göz alıcı atış overpay alma ihtimaliniz var. Sonra aşağı indiğimiz zaman minik fincan overpay'leri var. Kalıp dökümü AK çok inanılmaz bir overpay'i var. Titanium AWP aynı şekilde. Minik canavar aynı şekilde. Daha yeni sattım, daha yeni çıkardım. Semi Precious, elmas sosisli, bunların hepsinin overpay'leri var. Mini karatlar T ve AT olarak overpay'leri var. Uluyan sosisin overpay'leri var. Ve yani siz mavi çıkarsanız bile, 1 dolarlık bir charm çıkarsanız bile overpay düşürme ihtimaliniz olabiliyor ve her ne kadar şans da olsa eninde sonunda düşüyor arkadaşlar. Beni kanaldan tanıdığınız üzere ben çok şanssız bir insanımdır bilmiş olduğunuz üzere. Ben bile kanalda bir sürü video var. Safir AK'de düşürdüm. Semi Precious'ın Emerald'ından da düşürdüm. Gittim sonra normal 5-10 dolarlık birkaç dolarlık charmların 15-20 dolarlık versiyonlarından da düşürdüm. Dediğim gibi ne kadar kazandığım videosunu yaparsanız overpay ile aldığım sattığım her şeyi göstermiş olacağım sizlere de. Bunun dışında riske girilir mi hala da? Şöyle düşünüyorum. Şu anda aktif oynamıyorsanız, Faceit oynuyorsanız özellikle Faceit 2.0 ile birlikte ya da majör izliyorsunuz, ben eve gelince maksimum bir el atıyorum, beni yoruyor, ekstradan gelecek 80-90 dolar umurumda değil, para ihtiyacım yok tarzında bir tribiniz varsa girmeyin arkadaşlar. Jeton yok, bir şey yok, özel bir olayı yok. Sadece geliyorsunuz, kasıyorsunuz. Hani o aktif oyuncu sayısını yükseltmek için yapılmış bir şey. Ama velev ki öğrencisiniz, böyle ayda 100 dolara yakın ekstra para gelse güzel olur. Faceit oynamıyorum, kompetitif oynuyorum. Çok iyi de bir oyuncu değilim ama hani CS'den para kazanmayı, CS skinleriyle haşır neşir olmayı seviyorum. Ara sıra da şansıma güveniyorum. 2-3'te charm açarım diyorsanız ben yapardım. Şu an 13-14 yaşındaki Egecan bunu yapardı. Yani bir 10 yıl önce olsaydım ben bunu yapardım. Hatta ve hatta 16 yaşıma kadar falan filan yapabileceğime de inanıyorum bu arada. Ondan sonrasında hayatta yapmazdım. İlk dönemlerdeki gibi karlı değil diye zaten ben yapmıyorum bilmiş olduğunuz üzere. Karlı olduğu dönemde anasını ağlattım. Her gün 10 saat CS'mi oynadım. Paramı kazandım çok şükür. 10 saat oynamamışımdır tabii ki de. Yani genel geçer anlamda söylüyorum.
Ama yapar mıyım? Yaparım. Karlı mı? Hala daha karlı. Eskisi kadar karlı mı? Değil. Birazcık şans faktörü lazım mı? Lazım. Ama fena mı? Bence hiç ama hiç değil. Fikirleriniz neler? Siz hala da The Armory Pass alır mısınız? Ne yaparsınız? Fikirlerinizi ben de merak ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugün benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.